Kırtasiye ürünlerimi göstereyim aldığımız. Böyle bir tane e, çok güzel böyle yazıyor. Böyle hemen hemen videoyu şey yapayım, hızlandır. Böyle tokalar. Sonra böyle kardeşime şey. Sonra burada kalemler böyle böyle fırça. Böyle bir tane kalemlik bana. Sonra bir şans bilekliği. Sonra böyle bir tane toka. Böyle bilezikler. Çok tatlı bilezikler. Sonra şöyle bir tane toka. Şöyle bir tane anahtarlık yumuşacık pamuk pamuk. Sonra bir tane böyle mini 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 minnacık. Sonra böyle bir tane havuç şeklinde daha yeni aldık. Sonra böyle bir tane saça takılan, neydi bunun adı hatırlamıyorum ama şu kalemlere bakın ya. Şu Bim'den, e, yok bu değil pardon. Bu yeşil mavi kırtasiyeden, bu Bim'den. Bu da Bim'den. Bu kalemliğe bayıldım. Bayıldım yemin ediyorum. Ve bakın Bim'den bu ikisini aldık. E, mantar pano. Ve daha bir sürü şey almıştık. Ama onlar annem taşınacağımız eve götürdü. Böyle şeyin takılan şeylerden. Bu videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye.